Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Azra ile beraber marketten aldığımız değişik atıştırmalıkları şöyle gösterelim.
Şimdi arkadaşlar bakın şunun içinden böyle oyuncaklar çıkıyor.
Deneyeceğiz arkadaşlar.
Bir de şöyle bir sürpriz kutumuz var. Bunlardan bir sürü aldınız mı böyle şekiller yapabiliyorsunuz. Göz jelibonları, göz yumurtaları ve böyle farklı yumurtalar da devam ediyor.
Evet. Evet, şimdi Azra ile beraber bunları tek tek aç. Evet arkadaşlar, biz Azra ile böyle ayırdık ikiye. Şimdi Azra size açacak sırasıyla, bakalım içinden neler çıkacak.
Evet, onlar çıtırtılar.
Evet Azra.
Aynısı çıkmasın. Şöyle bir oyuncak çıktı. Şimdi bu oyuncağı size gösteriyorum. Şöyle bir oyuncak.
Evet. Aa, ne güzel. Bakayım.
Bak.
Evet, şöyle bir tavşan sanırım bu.
Açalım.
Birazdan yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Evet, diğerlerine bak kızım.
Şimdi açalım mı?
Azra'cığım onu bırak, diğerlerine bak bakalım neler var.
Şimdi arkadaşlar şundan başlıyoruz.
Onu sonra yaparız. Evet.
Şöyle açtım. Ay. Böyle göz çıtırtılı. Bir de şöyle bir şey çıktı ben.
Bu ne, bakabilir miyim?
Silah gibi bir şey çıktı. Bilmiyorum ne olduğunu tam.
Evet, bakacağız bakalım.
Arkadaşlar bir de şöyle bir sticker çıktı.
Şöyle bir şey.
Böyle bir sticker.
Evet.
Bence sticker da güzel çıktı.
Evet. Diğerlerini de aç hızlıca.
Şimdi şöyle bir şekilde. Şunu çok merak ediyorum. İçinden ne çıkacağını.
Evet. Dinozor mu çıkacak?
Dinozor şey çıktı. Dur bir bakacağım ben şuna. Açıp bakacağım çünkü çok merak ediyorum.
Dur sonra bakalım. Bir aç önce hepsini anneciğim.
Tamam.
Heh.
Şimdi şundan başlıyoruz.
Evet, onu da bakalım.
Farklı yönü.
Evet bakalım. Ondan ne çıktı?
Bundan da aynısı çıktı sanırım. Bakayım şuna. Evet evet.
Yok, hayır. Hayır hayır. Daha farklı bir şey çıktı sanki.
Evet aynısı bat bat aynısı bat.
Tamam. Tamam.
Aynısı çıkmasaydı şey.
Diğerine bakalım. Buna bakalım. Şimdi bunları yapalım sonra.
Şimdi.
Bakalım.
Bundan da şunun hani bunun aynısı çıktı.
Tamam, bunun gibi çıktı. Tamam.
Bir de şöyle bir göz çıtırtılı.
Evet, şöyle gösterelim.
Şundan şöyle bu yeşil bu.
Evet arkadaşlar, alırsanız böyle.
Şimdi arkadaşlar
Şu da var galiba açılmamış. Açtın mı onu?
açtım bak.
Heh, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bunları yapıp size göstereceğiz.
Evet arkadaşlar. Şu an penguen yap.
Evet arkadaşlar, şöyle bir tavşan çıktı.
Şöyle penguen. Evet çok tatlı.
Şöyle bir elektrikli scooter çıktı.
Bu penguen.
İki tane.
Anne sen yapsana şunları.
Şöyle bir saniye kızım. Şöyle bir maşa çıktı arkadaşlar. Küçük.
Böyle bir de şampuan.
Evet, şampuan çıktı.
Biz iki setini tamamladık.
Ve arkadaşlar, evet, bir de böyle penguen çıktı arkadaşlar.
Bu dulu penguen.
Bir de böyle stres çarkı çıktı Azra'yla. Evet, bunların içinden bunlar çıktı. Şimdi bu kutumuzu açalım. Bakalım bu kutumuzun içinde neler var.
Açalım, çok merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, açtık neyi Azra'yla.
Şöyle bir şey.
Evet, ne çıktı Azra, bak bakalım.
Şimdi küçük bir oyun hamuru, bir de talıp şöyle çiçekleri, bir de böyle bir şeker.
Evet, bir gösterelim şöyle. Evet, oyun hamuru çıktı.
Böyle bir dövme çıktı ama çok az çıktı bence.
Evet. Dövme çıktı. Evet.
Şekerin tadına bakacağız şimdi arkadaşlar.
Evet. Şeker çıktı. Ablaya da bırakalım.
Şöyle şunun içine dökelim şeker.
Onu dökeriz. Sonra yeriz. Ablaya da veririz. Tamam.
Benim ablam da var.
Evet arkadaşlar, kutumuzun içinden, şu kutunun içinden, yüzük kutusu gibi. <laughs> Bunlar çıktı. Oyun hamuru. Başka kalıp çıktı. Ve şekerler çıktı arkadaşlar.
Güzel. Küçük oyun hamuru.
Şimdi bunlara bakacağız Azra ile beraber. Bakalım bunların içinden ne çıkacak. Evet arkadaşlar, Azra ile beraber açtık. Böyle çikolatalar çıkıyor ve içinden oyuncak çıkıyor.
Ama bundan oyuncak çıkmadı.
Yok, burada şöyle oyuncaklar çıktı arkadaşlar.
Ha. Açalım bunları da.
Fil, yürüyen fil. Ha, böyle stickerlar da çıktı sahi dinozorlu yumurtadan.
Şimdi şöyle bir şeyimiz var.
Evet. Evet.
Şimdi açacağız.
Ve arkadaşlar şu anda Azra'yla en meşhur günün bombasını Azra'yla yiyoruz. Göz jelibonu. Biraz erimiş gerçi, gözlükten çıkmış ama.
Şunu deneyelim.
Evet arkadaşlar, Azra ilk onu deniyor. Açayım mı?
Aç.
Evet arkadaşlar, açtık. Azra ile beraber göz jeli, bu meşhur olan, bütün çocukların beğendiği göz jelibonunu Azra ile deniyoruz.
Ha, yapışmış.
Evet. Nasıl?
Anne daha batmadım tadına. Deniyoruz şimdi.
Dene. Dur, daha almadım bile. Nasıl, diğer yediklerine benziyor mu?
Hı hı.
İçini gösterelim mi?
İçinde bir şey yok.
İçinde var ya, nasıl yok?
Çıkmadı.
Evet. Ablamız da geldi.
Ha, çıktı.
Evet, içinde böyle bir dolgu var. Arkadaşlar. Evet, ablasına da veriyor.
Ben yedim.
Ablası, ablan yedi. Nehir, sen nasıl buldun? Beğendin mi?
Versene ondan.
Neyden?
Ondan değil ondan.
Şundan istiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Pembe nerede?
Yeni ürünler ve değişik ürünleri sizler için deneyeceğiz.
Ha. Bunları yaparım.
Azra ve ablası Nehir'le beraber. Siz de en beğendiğiniz ürünleri yorumlara yazarsanız bize yardımcı olursunuz. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Şunu yapalım.
Görüşürüz de. Tamam, yaparız onu.
Görüşürüz.
Sen ne düşünüyorsun? Sen de desene kanalımızı takip edin diye.
Kanalımızı takip edin, abone olun, like atın, bildirimleri açın, yorum yapın.
Evet, sizler için biz böyle yeni şeyleri denemeye devam edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet.